Of. Of. Yine bana hüsran, yine bana hasret var, yine bana esmer günler düştü eyvah.
Selda saçmalama. Burası müdürün odası. Yani şarkı söylenecek en son yer. Adam duyarsa rezil kepaze oluruz o bet sesinde.
Ben olmuşum zaten Melda. Kafamdan, kalbimden onu ben bir türlü atamıyorum. Nereye baksam onun yüzünü görüyorum. Melda, benim durumum çok kötü.
Yok artık.
Kusura bakmayın, geciktim. Ben Müdür Dilaver.
Bak, bu adamın yüzü de onun yüzü.
Ferit?
Ferit.
Hayır, ben Müdür Dilaver.
Ay inanmıyorum.
Ay kusura bakmayın. Sizi bir tanıdığımıza benzettik de.
Yani şaşkınlığımızı mazur görün. Bundan 500 küsur yıl önce o...
<laughs>
Kusura bakmayın, gecikmemin sebebi yolda gelirken bir şarkı duydum. Esmer Günler. Acıklı bir şarkıdır kendisi. Nereden geliyor diye merak ettim. Baktım sonra birden kesiliverdi.
Aa, müzik sever misiniz?
Müzik benim. Ben müziğim.
Tıpkı ben.
Dilaver Bey, bizi çağırmışsınız.
Efendim ben tanışalım istedim. Sizler Ayşegül'ün velileri Selda ve Melda halalar olmalısınız.
Hı? Evet.
Tekrar memnun oldum. Şimdi öncelikle bana sormak istediğiniz bir şey var mı?
Var. Bekar mısınız?
Evet, bekarım. Yani sizin söylemek istediğiniz, benimle paylaşmak istediğiniz bir şey varsa...
Var. Ben de bekarım.
Ha.
Dur abla, dur bir dakika. Benim söylemek istediğim bir şey daha var.
Buyurun.
Yine bana hüsran, yine bana hasret var, yine bana esmer.
Ha.
Selda!
Hanımefendi lütfen yapmayın. Mani olmayın, bırakın söylesin. Bana yine esmer günler düştü, eyvah.
Günler düştü, eyvah.
Ah.
Eyvah eyvah.
Ah. Evet, ne diyorduk?
Eyvah diyorduk.
Ayşe?
Gül?
Ne işin var senin burada?
Demek babanı getirdim. Beyefendi hoş geldiniz.
Bibi. Alo. Alo. Alo.
Babam telefoncudur. Ne zaman telefon görse hemen gözü takılır.
Müdür bey, acaba içecek bir şeyler almamız mümkün mü?
Tabii ben gidip bir bakayım kantin açık mı? Pardon.
Selda ne yapıyorsun sen?
Melda anlamıyor musun? Ben ilacımı buldum. Ferit'in panzehirini buldum. Ferit'in Ferit gibi odun olmayanını, Ferit'in içi duygu yüklü olanını buldum. Ve en önemlisi Ferit'in kıskanacağı tek erkeği buldum. Ferit 2.
Ya siz onu bırakın da benim derdime bir çare bulun. Ne olacak bizim bu Ali'nin hali?
Mama.
Bu bizim küçük Ali mi?
Yıllar ne çabuk geçiyor.
Nasıl yaptım bilmiyorum ama teyzem gelmeden Ali'yi eski haline döndürmemiz lazım. Yoksa teyzem aklını kaçıracak.
Nasıl oldu bu?
Ya işte biz Selim'le ders çalışıyorduk.
Ha.
Ya bırakın şimdi hayı mayı. Nasıl oldu anlamadım ama böyle oldu.
Tamam tamam hallederiz. Sen şimdi söyle bakalım. Aynı şeyi 3 kere küçük Ali'ye arka arkaya söyledin mi?
Bilmem.
Beyye.
Aa, tabii ya. 3 defa arka arkaya büyü artık, büyü artık, büyü artık dedim.
İşte budur. Sen farkında olmadan üçleme sihiri yapmışsın.
O ne?
Bir şeyi çok isteyerek 3 kere arka arkaya söylersen onun olma ihtimali var.
Gerçekten mi?
Hı hı.
Tabii.
Şimdi bu sihiri nasıl düzelteceğiz?
Düzeltmek için söylediğinin aynını tersten söyleyeceksin.
Tersten mi?
Hı hı.
Büyü artık demiştim. Tersten. Kıtra üyüp. Kıtra üyüp, kıtra üyüp, kıtra üyüp.
Mama.
Hiçbir şey olmadı.
Düzelir. Merak etme. Siz eve gidene kadar düzelir.
O zaman hadi yürü Alicik. Yoksa seni eve kadar taşımak zorunda kalacağım.
Kusura bakmayın, kantin kapalıydı ancak bunları bulabildim. Beyefendi nereye gidiyorsunuz? Oturuyorduk ne güzel.
Babamı çok önemli telefon işi için çağırdılar. Hava kararmadan götüreyim ben artık.
Peki.
Bibi. Bibi. Bibi.
Size de bibi.
<laughs>
Evet. Buyurunuz. Evet. Ne diyorduk?
Biz konuşmayalım. Gözlerimiz konuşsun.
Sen ne çabuk küçüldün böyle he? Sessiz ol, tamam mı?
Hadi be, hadi. Çık, çık. Hadi. Hadi yap ortanı, hadi. Hadi.
Oh.
Ah be, gene attı.
Hala bitmedi mi?
Geldin mi?
He?
Yok ya, maç penaltılara uzadı. İki taraf da kaçırmıyor. Biri kaçırsa bitecek.
İnanmıyorum ya. Kaçırdı. Vay be. Ne acayip şeyler oldu şu maçta. Anlatsam inanmazsın.
Doğrudur. <laughs> E hadi biraz ders çalışalım mı? Teyzemler de zaten birazdan gelir.
Yok ya. Artık ders çalışmayalım. Dondurma yemeye ne dersin?
Olur.
Hadi.
<laughs> Hadi.
Ne istersin?
Çilekli. Sen?
Ben de çikolatalı.
<laughs>
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.